Avrupa Şampiyonası heyecanını iyiden iyiye hissetmeye başladık. Milli takımımızın ilk karşılaşması olan Gürcistan maçına çok az bir süre kaldı. Turnuvada oynanacak olan maçları iple çekiyoruz. Ancak sorun şu ki milli takımımız şampiyonaya hala daha hazır değil. Hazırlık maçlarında bu durum net bir şekilde gözler önündeyken şampiyonada sağımız solumuz pek kestirilmeyecek gibi duruyor. Peki Euro iki bin yirmi dört'e hala daha hazır olmayan milli takımımız son katıldığı turnuvaların aksine bu sefer başarılı olabilecek mi? Gelin sorumuzun cevabını birlikte arayalım. Bu tarz içerikler, hikayeler ve analizler için kanalımıza iki saniye ayırıp abone olmayı unutmayalım. Geçmişten beri milli takımımızın en büyük problemi istikrarsız olması ve ne yapabileceğinin hiçbir zaman kestirilmemesi. Bir de böyle bir milli takımın üzerine ekstra bir beklenti eklenince büyük hayal kırıklığı yaşamamız içten bile olmuyor. Mesela her turnuva öncesinde Türk milli takımından abartılı bir şekilde başarı beklentisi içerisine giriyoruz. Aşırıya kaçması çok doğru olmasa da beklenti durumu aslında gayet normal. Sonuçta seksen milyon nüfuslu, futbola devasa paralar harcayan bir ülkeden bahsediyoruz. Ama öncesinde milli takımımızın da seviyesini bilmemiz gerekiyor. Gerçek şu ki asla İngiltere, İspanya, Almanya, Fransa, Hollanda, Portekiz, İtalya gibi takımların seviyesinde değiliz. Gerçi yapılan yatırımlara rağmen o seviyede olmamız en doğrusu olurdu. Bizim seviyemiz şu anda bizden daha kısıtlı imkanlara sahip olsalar da maalesef Ukrayna, Çekya, Romanya, Avusturya, Polonya, Sırbistan, İsviçre gibi takımlar. Ki onlarla da başa baş mücadele edemiyoruz pek çoğu zaman. Gerçekten fiyat performans, yetenek havuzu durumlarına da bakınca aşırı başarısız bir milli takımız diyebiliriz. Katıldığımız her milli turnuvada millilerden beklentiler yüksek olsa da bu beklentiyi karşılayan tek turnuva iki bin iki Dünya Kupası olmuştu. Şimdi iki bin sekizde de beklentiyi karşıladık diye düşünebilirsiniz. Ancak o zaman yarı final oynayacağımızı hiç kimse düşünmüyordu. O turnuvada öylesine büyük bir ruh ortaya koyduk ki gerçek anlamda bileğimizin hakkıyla sürpriz bir şekilde başarı elde ettik. bin dokuz yüz doksan altı yılında katıldığımız ilk Avrupa Şampiyonası'nda milli takımdan beklentiler tavan değildi ve sıfır çektik. iki bin yılına geldiğimizde Galatasaray'ın kazandığı UEFA Kupası ile beklentiyle gidilen turnuvada çeyrek final oynadık. iki bin iki Dünya Kupası ise o altın jenerasyondan beklentilerimiz tavan yapmıştı. Turnuvada üçüncü olduk ve halkın isteğine ilk defa yanıt verdik. Euro iki bin sekizde de iyi bir takıma sahip olsak da beklenilmedik şekilde yarı final oynayarak harika bir başarı elde ettik. iki bin on altı Avrupa Şampiyonası'nda milli takım namına bir şey göremezken Euro iki bin yirmi ise beklentilerin yeniden tavan yaptığı, yeniden hayal kırıklığına uğradığımız bir yıldı. Tüm bu örneklerle de birlikte aşırı beklenti bize yaramıyor diyebiliriz. Özellikle iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bize en iyi milli takım yakıştırmaları yapan mı dersiniz? Finale gideceğiz diye iddia edenler mi dersiniz? Ne ararsanız vardı. Ancak sonuç tabii ki de hüsran oldu. Tüm bu durumların oluşmasında bizim milli takımımızın istikrarsızlığının da çok büyük rolü var. Öylesine iniş çıkışlı bir performans gösteriyoruz ki gidip İzlanda'ya üç sıfır kaybedip dünya şampiyonu Fransa'yı iki sıfır yenebiliyoruz. Lüksemburg'la berabere kalıp Almanya'yı deplasmanda mağlup ediyoruz. Taraftar tam umutlanıyor, hemen bir hayal kırıklığı. Tam umutlanmıyoruz, umudumuzu yükseğe çıkaracak bir galibiyet.
İşte belki de bu yüzden ilk defa bir Avrupa Şampiyonası'na uçarız kaçarız kafasıyla gitmiyoruz. Artık daha temkinliyiz. Euro iki bin yirmi dört öncesinde milli takım kadromuza baktığımızda özellikle savunma konusundaki eksikliklerimiz göze çarpıyor. Kaleci konusunda henüz daha tam kararını verememiş olan Montella, defans ikilisi konusunda da istikrarı sağlamış değil. Turnuvada Abdülkerim Bardakçı'nın yanında Ozan Kabak ve Çağlar Söyüncü'yü düşünüyorduk. Ancak bu iki futbolcuyu da sakatlığa kurban verdik. Formsuz Merih Demiral, Samet Akaydın derken ben Ahmetcan Kaplan'ın sürpriz bir şekilde turnuvada formayı kapabileceğini düşünüyorum. Umarım Montella da bu cesareti gösterir şampiyonada. Çünkü defans hattımız S O S veriyor. Özellikle son oynadığımız Polonya maçında yediğimiz ikinci golde defans evlere şenlikti. Bekler konusunda ise çok bir alternatifimiz yok zaten. Sol bekimiz Ferdi Kadıoğlu ofansif anlamda daha çok şey vaat etse de sağ bek Zeki Çelik için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Sol taraftaki yaratıcılığı ve dinamizmi sağ tarafta göremeyeceğiz. Belki de bunu kırmak için bazı maçlarda Montella Barış Alper Yılmaz'ı sağ bekte deneyebilir. Ancak orijini dışında oynayan futbolcunun defansif zafiyetleri olması bizi şaşırtmaz. Orta sahada ise Hakan Çalhanoğlu artık ağırlığını koyacaktır diye düşünüyoruz milli takıma. Hakan'ın yanı sıra Salih, İsmail ve Orkun'u göreceğiz çokça. Burada da Hakan haricinde yaratıcı oyuncu problemi yaşayabiliriz. Aslında Orkun Kökçü her ne kadar o role tam uysa da asla eski takımı Feyenoord performansı gibi bir oyun gösteremedi milli takımımızda. Bir diğer yıldızımız olan Arda Güler de denenecektir o rolde. İleri hattımız ise belki de tarihimizde ilk defa bu kadar zengin. Ancak forvetsiz bir oyun oynuyoruz. Büyük potansiyel olan Semih Kılıçsoy'a da pek şans vermeyecek gibi İtalyan teknik adam. En uçta bazen Yusuf Yazıcı, bazen Barış Alper Yılmaz, bazen Kenan Yıldız ve bazen de Arda Güler'i göreceğiz. Normal mevkileri burası olmayan oyuncuları oynadıkları pozisyon biraz kısıtlayabilir. Zaten son oynadığımız dört maçta da iki gol atmamız bu durumu doğrular nitelikte. İrfan Can ve Kerem Aktürkoğlu gibi futbolcularımızdan da şapkadan tavşan çıkarmasını bekleyeceğiz. Kadromuz her ne kadar savunma anlamında ciddi zafiyetli olsa da Avrupa'nın kalburüstü milli takımlarından sayılabilecek nitelikte. Ama sorun şu ki Montella'nın ilk dönemi gibi bir futbol oynamıyoruz. Hırvatistan ve Almanya maçlarındaki Montella nerede? Hazırlık maçlarında yetersiz duruma gelen teknik adam nerede? Umarım hazırlık maçları bizi yanıltıyordur. Turnuvada bambaşka bir oyun ortaya koyarız. Başka bir noktaya daha değinelim. Milli takımımız kendisinden daha güçlü takımlara karşı çok daha iyi bir oyun oynuyor. Çünkü Türkiye güçlü milli takımlar karşısında topu onlara bırakırken önde pres oyunu oynamaya çalışıyor. Almanya ve Hırvatistan karşılaşmasında galibiyetler almamız bunun göstergesi. Ancak Avusturya, Macaristan ve Polonya karşısında alınan mağlubiyetler ise bu taktiğin en azından onlara karşı işe yaramadığının bir ispatı. Çünkü daha az güçlü takımlar topu bize bırakırlarken milli takımımızın yaratıcı oyuncu eksikliği topu gevelememize, bunun sonucunda da kaptırıp ani goller yememize neden oluyor. Avrupa Şampiyonası'nda güçlü ve görece güçsüz takımlara karşı göstereceğimiz futbollar hayati öneme sahip olacak. Ciddi problem yaratabilir bize bu durum.
Turnuvaya on sekiz Haziran Salı günü Gürcistan karşılaşmasıyla başlayacağız. Rakibimiz Gürcistan tarihinde ilk defa şampiyonaya katılırken turnuvanın en zayıf takımlarından biri. Bu durum birçok takım için avantaj olabilecekken bizim milli takımımız için soru işareti. Çünkü bu tarz milli takımların bize ters geldiğini defalarca gördük. San Marino tarihinin ilk golünü yemiş bir milli takımdan bahsediyoruz. Her ne kadar Gürcistan karşılaşması bazıları için soru işareti olsa da defans hatlarının çok zayıf olması nedeniyle pek zorlanmayacağımızı düşünüyorum. Bu maçta çok gol atmamız grup liderliği için çok önemli. Bir de neredeyse seksen bin kişilik seyirci desteği olacağını unutmamalı. İkinci maçımız turnuvanın net favorisi olan Portekiz'le. İşte burası kritik. Onlara karşı alacağımız bir mağlubiyet bizi psikolojik olarak turnuvadan koparabilir. Bu maçta Montella ve milli takıma güveneceğimiz, büyük takımlara karşı oynadığımız daha iyi oyun. Oyunu kitleyebiliyoruz bir şekilde büyük takımlara karşı. Formda Portekizlere karşı alabileceğimiz en azından bir beraberlik bizi grup liderliği için favori konuma getirebilir. Ben onlara karşı sürpriz bir şekilde beraberlik alacağımızı düşünüyorum. İlk iki maçta aldığımız dört puanla Çekya maçını geçiyorum. Portekiz'den puan alıp Çekya'ya yenildiğimiz bir senaryo hiçbirimizi şaşırtmaz. İşte bunu yapmamamız gerekiyor. Çekya maçını da kazanıp Portekiz'in Gürcistan'a karşı olabildiğince az gol atmasını umacağız. Averajla önümüze geçmemeliler. Çekya'yı yenip gruptan lider çıktığımız, berabere kalıp ikinci olduğumuz ya da yenilip üçüncü olarak gruptan çıktığımız senaryolara bakalım bir de. Eğer grubu lider olarak bitirirsek tabii ki gruplarında durumlara göre en muhtemel takımlar olarak Macaristan, Hırvatistan, İsviçre ve Danimarka gibi takımlarla karşılaşacağız. Lider olsak dahi bu takımların hangisine karşı favori çıkabiliriz ki? Ancak öyle düşünmeyelim. Çünkü bu senaryoda grubunu Portekiz'in üzerinde bitirmiş lider bir milli takımınız var. Rüzgarı arkamıza almışız. Eğer grubu ikinci bitirirsek de en kötü senaryolardan biriyle karşı karşıyayız. Büyük ihtimal D grubunun lideri Fransa ile oynayacağız. Son on altı turunda onlarla karşılaşırsak da büyük bir peri masalı yaşamamız gerekiyor artık. F grubunu en iyi üçüncülerden biri olarak bitirmemiz de bize çok fayda sağlamayacaktır. Bu sefer rakibimiz büyük ihtimal İngiltere ya da İspanya olacak. İspanya, İngiltere ve Fransa'ya göre nispeten daha zayıf gözükse de eğer bir milli ruh ortaya koyamazsak onlara da karşı bir şansımız yok. Öyle bir turnuva yolumuz var ki ilerleyebilirsek, ola ki bir de şampiyon olabilirsek tarihin en büyük sürprizlerinden birini yaparız. Genel olarak tahminlerim de şöyle. İlk maç Gürcistan maçını seyirci desteğiyle dört bir kazanırız. Portekiz ilk maçını Çeklere karşı zorlansa da iki bir kazanır. Gürcistan-Çekya maçını ise Çekler üç sıfır kazanır. İkinci maçımız olan kritik Portekiz maçını seksen bin kişinin desteğiyle bir şekilde berabere kitleyebiliriz diye düşünüyorum. O maçın da sıfır sıfır biteceğini tahmin ediyorum. Son maçımız olan Çekya maçımız bir başka hayati öneme sahip karşılaşma. Kader maçını bir sıfır da olsa bir şekilde kazanarak Portekiz'in Gürcistan'a karşı çok gol atmamasını dileyeceğiz. Ancak Portekiz milli takımının Gürcistan'ı beş sıfır gibi bir skorla geçeceğini görmemiz pek mümkün. İşte bu sonuçlarla birlikte ikinci olduğumuz senaryo da bizi çok yüksek ihtimal son on altı turunda Fransa'nın önüne atar. Keşke o grupta Hollanda sürpriz yapıp karşımıza lider olarak gelse. Ancak çok zor. Son on altı turunda Fransa ile karşılaşıp ülkemize dönmemiz en olası senaryo. Umarım lider çıkıp diğer rakiplerden biriyle karşılaşır ve en sonuna kadar gideriz. Ancak bu durumda biraz şans işi. En zor turnuva yollarından biri bize geldi.
Milli takımımıza güveniyoruz ve kendi oyununu oynarsa her takıma karşı şansının olduğunu da biliyoruz. Şampiyonada her şeyden önce beklentimiz mücadele. seksen milyonluk bir ülkeyi temsil ediyor milli takımımız. Önceki başarısız tecrübelerimiz gibi lakayt, isteksiz tavırlar görmek istemiyoruz. Maçları kazanmak tabii ki de önemli. Ancak kaybettiğimizde de en azından mücadele etmiş bir şekilde kaybedelim. Bu sefer öyle bir oyuncu grubuna sahip gibiyiz. Yani en azından birçoğu. Ülke gündemimizin neredeyse tek maddesi olan futbolda beklentiler milli takımımızdan artık başarı. Turnuvanın sürpriz takımlarından biri olarak gösteriliyoruz. Neden olmasın? Olası bir başarı senaryosunda milli takım kesinlikle hak ettiği değerden daha fazlasını görecektir. Ancak başarısızlık senaryosunda ise artık halk zaten şüpheyle yaklaştığı milli takımdan daha da uzaklaşacak. Bu durum umarım bir baskı yaratıyordur futbolcuların üzerlerinde. Çünkü baskısız maça çıktıklarında da nasıl sonuçlar aldıklarını hepimiz biliyoruz. Yeteneklerimize ihanet etmezsek ve en azından bir milli ruh gösterebilirsek bu turnuvada başarılı olmamız oldukça olası. Kimilerine göre gruptan çıkmamız bir başarı olabilecekken, kimilerine göre çeyrek final bile bir başarı değil. Göreceli bir kavram başarı. Ancak son iki turnuvasında da gruptan çıkamamış bir milli takım için beklentiyi arşa çıkarmamak gerekiyor. Köstek değil destek olacağız milli takımımıza. Doğru oyunu oynadığımızda herkesi yenebilecek bir gücümüz var. Peki sizce milli takımı Avrupa Şampiyonası'nda ne yapar? Hepinizin yorumunu bekliyorum.